Bir tane dede kaldı. Kapının önünde böyle bekliyor ama gör bir yaşlı. Dedi, benim torun dedi var ama dedi o dedi buraya dedi gelemez dedi ya dedi. Bir tane de ayakkabı versen de en büyük hayali. Dede dedim ellerinden öperim. Ben sana istediğini vereyim ama bak bütün köy ahalisi burada. Hani çocuklar alıyor. Senin torun dedim gençtir, çocuktur. Dedim söyle dedim kendi gelsin. Yok dedi o dedi gelemez. O dedi melektir. O zaman dedim biz gidelim. Abi ayakkabıyı aldım. Dedi arabaya bindirdim. Çıktık böyle bir uzakta ha oradan oraya yürümüş. Çıktık böyle bir tepeye. Benim de ayakkabı elimde. İçeri ki böyle baktım bir çocuk oturuyor. Dedim merhaba falan. Abi bir kızmış. Kız çocuğuymuş. Bir döndü abi. Yüzü yanmış. Yüzü yandığı için de biraz arkadaşlarıyla oynamak istemiyor. İşte dışarı çıkmak istemiyor falan. Abi ayakkabıyı böyle elinde kaldı. Verdim ona. Şöyle biraz sohbet falan ettik abi. Abi biz burada o kadar nimetin içindeyiz abi. Tamam mı? Allah şükür olsun her şeyimiz var. Elimiz var, kolumuz var. Birinin bizi öpebileceği bir yanağımız var. Birinin bizi öpebileceği bir yanağımız var. Ve şükretmiyoruz abi ya. Teşekkür etmiyoruz. Hala, hala daha fazlasını isteyip Allah'a açgözlük yapıyoruz.